Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle siyez unuyla poğaça yapacağız. Tam bir diyet unu. Önce iki yumurtanın bir sarısını ayırıyoruz. İki yumurta sarısını ayırdık üzeri için. üç yemek kaşığına yakın tereyağı. üç yemek kaşığı yoğurt. Dolu dolu. Karıştıralım bu üçünü. Bir buçuk çay kaşığına yakın tuz koyuyoruz. Elimde dereotu vardı, ondan koyacağım içine. Şöyle bir yemek kaşığı kadar. Sizler sadesini de yapabilirsiniz. Boş olarak da dereotsuzunu da yapabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kabartma tozu. Şöyle ben iki çay kaşığı atıyorum. Şimdi siyez ununu koyacağız arkadaşlar ve yoğuracağız. Ben önce bir su bardağı dolduruyorum. Duruma göre devam edeceğim. Yarım bardak daha ekliyorum. Yumuşak bir kıvamda hamur yapacağız. Hamurumu yoğurdum. Şimdi siyez unu olduğu için arkadaşlar bunun rengi de farklı oluyor tabii ki. Ham maddesi bozulmamış bir un. Beyaz un gibi değil. Şimdi bundan ufak ufak bezeler alarak içine peynir koyacağım. Sizler boş da yapabilirsiniz. Yalnız üç bardağa yakın siyez unu koydum. Bilginiz olsun. Sizler de yoğururken kontrollü bir şekilde koyabilirsiniz. Ben içine peynir koyuyorum. Patatesli olabilir, kıymalı olabilir, kıymalı soğanlı. Peynir buna daha güzel yakışıyor. Ayırmış olduğum yumurta sarısına çok az sıvı yağ döküyorum. Şimdi poğaçalarımızın üzerine süreceğiz. Biraz çöreotu ve susam serpiyorum yumurta sarısının üzerine. Şimdi yüz seksen derecelik fırına gönderiyorum. Piştikten sonra görüşmek dileğiyle. Poğaçamı pişirdim. otuz dakika tuttum yüz seksen derecede. Sizlere de öyle tavsiye ediyorum. Ve siz daha fazla yapmak isterseniz ikişer katını da yapabilirsiniz. Altı da gayet güzel. İçi peynirli. Çok da güzel pişmiş ve mis gibi kokuyor. Hem dereotu hem peynir var içerisinde. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup beni takip ederseniz ve beğen tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Yeniden farklı içeriklerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.